Herkese merhaba. Bugün samimiyetten ve sınırlarımızı korumaktan bahsedeceğiz. Bazen e, yanılsamalarımız oluyor ve yakın çevremizde, dostlarımızla olan ilişkilerimizde samimi olmak adına sınırlarımızı çizmeyi unutuyoruz ve sınırlarımızın sıkça ihlal edilmesine sebep veriyoruz. Bu tek taraflı bir şey değil. Nasıl biz sınırlarımızın ihlal edilmesine izin veriyorsak biz de farkında olmadan başkalarının çizgilerini geçiyoruz ve onların alanlarına girerek müdahale ediyoruz. Bu samimiyet midir? Tam tersine bu bir samimiyetsizlik doğuruyor. Nasıl doğuruyor? Biz farkında olmadan kişilerin alanımıza girmesine izin verdiğimizde ya da biz onların alanına girdiğimizde dostluğun, o tatlı ilişkinin devamı adına alttan alan hallerimiz oluyor. Ve o alttan alan hallerimiz zamanla hoşnutsuz parçalar bırakıyor gönüllerimizde. Ve bu hoşnutsuz parçalar zaman geliyor ki gönül kırıklıklarına sebep oluyor. O zaman ne yapacağız? Gerçekten samimi olacağız. Nasıl samimi olacağız? Diyeceğiz ki arkadaşım, eşim, dostum, kızım, oğlum, bak böyle yaptığında bu benim hoşuma gitmiyor. Burada benim kırmızı çizgim var. Dolayısıyla baştan evetimiz, hayırımız net olacak. Gerçek samimiyet bunu gerektirir. Ve şunu bileceğiz, biz evet ve hayır dediğimizde kolaylıkla kendimize kabul vereceğiz. Hayır diyebildiğimiz için kendimize olan saygımız yükselecek ve kendimize olan saygımız arttıkça etrafta da daha itibarlı insanlar olacağız. Çünkü çizgileri belli olan, net olan insanlar her zaman itibarlıdır. Öyleyse Theta Healing'le his yüklemelerimizi yapalım. Sınırlarınızı korumanın nasıl hissedildiğini, sınırlarınızı nasıl koruyacağınızı bilmek ister misiniz? Nerede evet, nerede hayır diyeceğinizi, hayır dediğinizde de kabul görmenin ve itibarlı olmanın nasıl hissedildiğini ve hayır diyebilmenin verdiği özgürlük duygusunu hayatınızda her alanında deneyimlemek ister misiniz? Evet diyenlere sevgiyle bu hisler yüklenecektir. Sağlıcakla kalın.